Maalesef dün de yine soğuk bir yirmi iki Aralık günüydü.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri sürüyor. Görüşmeler sırasında M H P Genel Başkan Yardımcısı ve M H P Erzurum Milletvekili Profesör Doktor Kamil Aydın söz aldı. Konuşmasına altı şehidimizi anarak başladı. Şehitlerin ailelerine başsağlığı diledi.
Irak'ın kuzeyinde hain bir pusuda altı canımızı şehit ettiler. Kederli ailelerine, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. İnşallah bundan yüz dokuz yıl önce aynı pusularda hesap yapanların ayaklarına dolaştığı gibi bu hesapta acı faturalarla ayaklarına dolaşacaktır.
Petrol ve ticari işlevden yola çıkarak Erzurum'u gündemine aldı Kamil Aydın.
Her türlü bölgesel şartlar dikkate, kültürel ve ticari işlevi dolayısıyla kadim şehrimiz Erzurum'da tarihin her döneminde olduğu gibi bugün de Doğu Anadolu'nun ana kavşağı özelliğini taşımaktadır. Aslında üç milyonluk bir bölgesel ihtiyaca cevap vermeye çalışan bir şehirden bahsediyoruz.
Erzurum insanını tanımlayan Aydın, hiçbir zaman şükründe ve sabrında en ufak bir oynama olmamıştır dedi.
Elbette ki Erzurum insanını tanımlarken coğrafyayı kader edinmiş ama bu coğrafyanın sonundan bahsediyoruz. Dolayısıyla yaşadığı savaşlar, doğal afetler ve içinde bulunduğu bölgesel sıkıntılara rağmen hiçbir zaman şükründe ve sabrında en ufak bir oynama olmamıştır Erzurum halkının. Yani yine gönlünü hoş etmeyi bilen bir coğrafyadan, bir kültürden bahsediyoruz.
Erzurum'da Diş Sağlığı Hastanesi'nin kaçınılmaz olduğunu belirten Aydın, butik hastanelerin dikkate alınmasının gerekliliği üzerinde durdu.
Bir diş sağlığı hastanesi artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Donanımlı en az yetmiş beş ünitlik bir diş hastanesinin yapılması kaçınılmaz. Bazı butik hastanelerin de yine dikkate alınmasını elzem kılmaktadır.